İstanbul tam bir Türkiye fotoğrafıdır. Öyle ya, siyasette de beylik cümlesi vardır değil mi? İstanbul'da seçimi kazanan Türkiye'de hayli hayli kazanır. Tam bir örnekleme. Türkiye'nin yüzde yirmisi demek İstanbul. İstanbul güzellemesi yapmıyorum. İstanbul Planlama Ofisi, İ B B'ye bağlı son araştırması. Bize çok şey anlatıyor. Evet, aslında Türkiye fotoğrafını İstanbul üzerinden çekeceğiz. Baksanıza, en zorlananlar ve en zor meseleler. Ben özel bir ihtimam gösterdim şu görseli hazırlarken. Peki, evde şu anda İstanbul'da, aslında Türkiye'ye de şamil kılalım. En çok konuşulan konu başlıkları nedir? Kim tahmin edemez ki bunu? Ekonomi yüzde elli altı sohbetlerimizin konusu. Faturalara ayrı başlık açmış İstanbullu. Elektrik ve doğalgaz faturalarındaki zamlar yüzde on beş. Virüs mü? Geçti gitti artık yüzde yedilerde. Virüs duruyor da gündemimizden geçti gitti. En çok sohbet konusu olan meseleler evin içinde. Peki Türkiye'nin gündemi nedir diye sorduğunuzda İstanbullu ne diyor bakar mısınız? Enerji zamları, elektrik ve doğalgaz, artan fiyatlar yüzde elli dört. Ana omurga. Bir de market manav zamları var. Gıda zamları da yüzde otuz iki olarak açıklanmış. Türkiye'nin gündemi sizce nedir sorusuna cevap. Doğru mu? Hakkari'de de mi öyle şu anda? Trabzon'da da mı öyle şu anda? Mersin'de de mi öyle şu anda? Burdur'da da mı öyle şu anda? İstanbul, Türkiye fotoğrafı. Peki sizce soru gerçekten belirleyici. Geçinme sınırı nedir? Hayır hayır. Bu sendikaların açlık yoksulluk sınırı değil. İstanbullulara sormuşlar. Evinizde rahat edebilmek için kirada oturuyorsunuz. İki çocuğunuz var. Ne kadar para girmesi gerekiyor? Karı koca da çalışabilirsin. Sadece evin bir bireyi de çalışıyor olabilir. İki çocuklu ve kiradaysam İstanbul'u diyor ki sekiz bin dokuz yüz lira. Hadi yuvarlayalım yukarıya. dokuz bin lira para eve girmesi gerekiyor. Benim için evet, geçinmenin sınırı lira bağlamında dokuz bin liralara gelmiş. Kirada iki çocuk sahibi bir aile. Bu paranın altında mı kazanıyorsunuz, üstünde mi kazanıyorsunuz? Zurnanın zırt dediği yer diyorum ya hep, işte burası. Yani sizin geçim sınırınız sekiz bin dokuz yüz liraysa araştırmaya katılanlar yüzde yetmiş dokuz nokta yedi, yüzde seksen bizim evimize bu ücretin, bu sınırın altında para giriyor. dokuz bin liranın altında para giriyor diyor. Çok ciddi bir oran. Peki.
Şimdi bu haberi aslında size aktarmamın temel nedeni yıllarca stres yönetimi, duygu yönetimi eğitimlerini hem kazanıp hem de anlatmış biri olarak şu anda İstanbullu'nun, dolayısıyla Türkiye'deki insanımın ruh hali, duygu durumu nasıl? En stresliler kimmiş biliyor musunuz? Ev hanımları. Ya onlar çalışmıyor, evde yan geliyor yatıyor diye kendi kafamızda kimileri bir fotoğraf oluşturmuş olabilir. Değil. on üzerinden not verilmiş sekiz nokta üç. Şu anda Türkiye'de en stresli insanlar ev hanımları. Öyle çocuk gelecek, bey gelecek, para, emek, yemek zor işler. Yoksa sabah herkes kadın programlarını seyredip de elense yatmıyor. Peki memnuniyetsizler kim? Yaşamından şu anda en memnuniyetsiz olanlar. İş arayıp bulamayanlar. En memnuniyetsiz onlar çıkmış. Çok da haksız değiller. Hem işsizler hem de iş arıyorlar ama bulamıyorlar. En rahatlar kim? Benim de son zamanlarda tekrar geri döndüğüm o büyük değer. Kendini en rahat, iyi hissedenler, şartlar kötü olsa bile başucu, spor yapanlar. Spor yapanlar, o enerjiyi bir şekilde topraklayanlar, negatif elektriği kendini biraz daha iyi hissediyor. Ben de döndüm tekrar sporuma, haftada inanın en az otuz kilometre yürüme, koşma karışık devam ediyorum. Vallahi bittiğinde spor, eve geçtiğimde kendimi pamuk gibi hissediyorum. Şu kadar sinire, strese rağmen, şu zor işe rağmen. Tavsiye ederim. Spor yapın. Ev hanımları, hayat akıp gidiyor zaten. Bu kadar da sıkmayın kendinizi.